İki yıl önce devlet desteğiyle aloe vera ekti ancak ürünlerini satamıyor. Hakkâri'nin Derecik ilçesine bağlı Beşikağaç köyünde yaşıyor İbat Güngör.
İki senedir aloe vera yetiştiriyoruz. E, aloe vera deneyim amacıyla ektik. E, yetiştiriyoruz şimdi. Aloe vera e, satmak için sıkıntı çekiyoruz. Burada e, deneyim amacıyla ektik. Daha iki senedir ekiyoruz. Çok güzel verim veriyor. E, hasat zamanı ama e, satamıyoruz.
Genç girişimci Güngör, iki yıl önce devlet desteğiyle kurduğu serada aloe vera üretimine başladı. Güngör üretimde başarılı sonuçlar elde etse de pazarlama konusunda ciddi zorluklarla karşılaştı.
Devletimiz, e, valimiz, kaymakamımız bize yardımcı olursa çok iyi olur. E, eğer bunu güzel satarsa gitse e, iki tane seramız daha var. Onu da ekeriz. Belki örnek olur burada kim millet de e, Derecik tarafta da belki ekilir bu e, aloe vera. Ama ektiğimiz bu iki senedir satmadığımız için bu şekilde e, devletimizden yardım istiyoruz.
İbat Güngör, pazarlama aşamasındaki zorlukları bölgedeki diğer üreticilerle işbirliği yaparak çözmeye çalışıyor.
Su sıkıntımız çok. Daha önce suyumuz vardı ama kuraklık yaşadığı için mesela bu iki senedir suyumuz e, çok azaldı. Eğer devletimiz bize yardımcı olursa çok seviniriz. Çok da memnun oluruz mesela. Aloe vera'da artık hasat zamanı. Bize yardım etsinler bu e, satma konusunda.
Aloe vera'nın içerdiği doğal antioksidanlar yaşlanma belirtileriyle savaşırken cildi yeniliyor, ayrıca güneş yanıkları veya cilt tahrişi gibi durumlarda hızlı bir rahatlama sağlıyor. Yüz maskeleri veya losyonlarda da kullanılan aloe vera saç sağlığı için de çok faydalı olduğu biliniyor.